Selamun aleyküm. Bir yandan ekmek pahalı, emek ucuzdu der. Diğer yandan tabağında kalan yemeği çöpe atar. Diğer yandan çöplere baktığımızda bir sürü ekmekler görürüz. Kendi ekmeğimizi kendimiz yaptığımızda gerçekten emeğin ne olduğunu anlamak mümkün mü? Benim kanaatimce mümkün. 2 su bardağı arpa unu, 2 su bardağı tam buğday unu kullanarak çok güzel, çok kaliteli, fırınlarda satılmayan özel ev ekmeği yapıyorum arkadaşlar. 1 tatlı kaşığı kaya tuzu ekliyorum. Sofra tuzu da olur. Şöyle tuzu karıştırıyorum ona. Ortasını açıyorum havuz gibi. Kap getir oradan lütfen. Teşekkür ediyorum. 1,5 su bardağı ılık su. Mayanın aktive olmasına su yardımcı olacak, ılık su. Bir paket instant maya 10 gram gelir. Bir yemek kaşığı da bal kullanıyorum veyahut pekmezle yapabilirsin. Lütfen şeker kullanma burada. 7 dakika sonra mayam gördüğün gibi köpür köpür, yani aktive oldu. Döküyorum havuzun içerisine. Köpükleri de ekleyelim lütfen. Orası önemli. Parmakçıklarımla iç kısmını evvela bir yoğunlaştırıyorum. Kenardan un takviyesi yaparak. İyice taşmaz kıvama gelince, yani bu kıvamdayken şöyle spatula ile dışarıdaki unları içeriye takviye ederek hamurumu güzelce toparlamaya çalışıyorum. Toparlıyor muyum peki? İsteyen toparlar. Gayet kolay bir hamur, asla seni korkutmasın. İnan bana hiç yapamayanlar bile bu ekmeği yaparlar. Bu ekmek diğer ekmeklere benzemiyor. Hem daha sağlıklı diyebiliriz, hem de yapımı bir hayli kolay. Dokusu nasıl? Elastik. Çek bakayım oradan. İşte sana elastik. Şimdi bunu yuvarladım şöyle. Bezeler kesmek üzere bu şekli verdim. 5 tane beze, yani ekmek, küçük sandviç ekmekleri kesiyorum. 6 tane de kesilebilir bu miktardaki hamura. Bu da ay çekirdeği. Ay çekirdeğini buluyorum. İçine parmakçıklarımla sokuyorum. Şimdi bunu şu tepsinin üzerine koyacağım. Tepside mayalanacak bu. Bir poşet geçiriyorum nefes almaması için. 1 saat kadar bunu bekleteceğim oda ısısında. 1 saat sonrasında mayasını aldı, bak kabardı. Evde çok güzel koktu bu arada. Maya kokusuna ben şahsen bayılıyorum. Şimdi üzerine kesiler atacağım. Maket bıçağım, bunu ben mutfakta kullanıyorum. Kırtasiye malzemesi ama sadece mutfakta kullanıyorum. Bu şekilde kesi atıyorum. Bir de keten tohumu ekleyeceğim üzerine. İstersen bu ekmeği tek parça şeklinde de yaparsın. Ben onun tarifini verdim diye bu şekilde gösteriyorum. Pişirme tarifi ise önden ısıttığımız sıcak fırında alt üst ısıtma ayarında 180 derecelik ısıda orta rafta 35 dakikada pişiyor. Mutfağıma bereket geldi, lezzet geldi, şifa geldi. Hakikaten arpa unu, tam buğday unu, bu içerikle ilgili bakın, çalışın, siz de görün ne kadar güzel. Teşekkür ediyorum, saygılar.